Hakkı abim, bak sen bu işte ciddiysen fazla uzatmaya gerek yok.
Fevzi, ben ne dediysem o.
Eyvallah abi.
Bak, sana vereceğim dediğim hak parası bile hazır. Gittim çektim bile. Sen bu iş oldu de, tak sayayım eline euroları.
Olmaz mı abi ya? Nasıl olmaz abim? Ya senden daha iyisini bulacağız.
Şimdi ne olacak bu işin sonu oğlum? Ha?
Yahu anne adam şaktan da böyle bir tomar avroyu koydu masanın üstüne. Bak bu iş olacak. Şeker ver şeker.
Buyur abi. Vallahi ne diyeyim? O iş zor abi. Yani Sibel'leri bilirim ben. Öyle yarı çıplak fotoğrafları internete düşmüş kızla olmaz.
Dün on kere arattım o Sibel'i. E kız da bir şeyde, balayında. İnternette falan bakacak hali yok. Ama ya bir gören olursa, bir, bir, birisi tanırsa?
Koskoca internet. Yani elbet bir gören olur.
Aslında ben ne olur ne olmaz bir şey düşündüm.
Anne bana bak. Öyle çok bilmiş dünürün gibi, o ünlüler gibi internetten kaldırtırım falan diyorsan bak ben o işte yokum. Ha yapacaksan da parasını sen verirsin.
Ha, neye verecekmişim ben? Lafa bak. Benim bir çarem var. Lafa, söze karşı kendimizi sağlama alacağız bir kere. Önden Hakkı Bey bir şey öğrenmeden kızı kontrole götüreceğiz.
Ha.
E, Türkan'la da sen konuşursun. Sonra gireceğiz kızın koluna böyle. Olacak bitecek iş. Tamam.
Hadi Mustafa.
Ya biz niye babaannemde yiyoruz ki? Tuzsuz onun yemekleri ya.
Ay ben sana tuz atarım. Of, çocuklu misafir geliyor diye beni de yukarı dikiyorlar ya. Ama bana bak. Gelince odaya kapanacağız. Çözeceğim o dilini, tamam mı?
İyiyim ben, merak etme.
Hadi hadi.
Nereye kaldırırsın bu ilacı be kızım? Nereye, nereye? O da yok. Nereye saklarsın bu ilacı ya? Nereye?
Yok, yok, yok. Türkan,
Ben yapamam. Yapamam ben ya.
Tamam. Yapma. Yapamam bakalım. Bakalım nasıl olacak. Ben de onları o üçünü kapının önüne koymazsam. Hadi bakalım.
Kız çocuk annesiyim ben. Sen de kız çocuk babasısın ya.
Benim kızımı karıştırma. O ahlaksızla sen benim kızıma bir mi tutuyorsun ya?
Ya ben o kızın halasıyım. Bu devirde kontrol mü kalmış ya? Yerin dibine geçerim ben, utanırım.
Tıpış tıpış gidecek. Hadi bakalım gitmesin ne olacak görürsün sen. Ya gidip internette yalan konuştuklarını ispatlayacak ya da hepsini kapının önüne koymazsam o Fevzi'nin ta...
bir dakika durma.
Baba.
Sen benim torunumu nereye götürüyorsun be? He? Utanmaz adam. Ulan yazıklar olsun sana be.
Tamam baba hadi Allah aşkına.
Yazıklar olsun.
Baba, baba sen o ahlaksız torununa söyle yazıklar olsun diye. Bana söyleme.
Ben, ben evlatlarımı, ben torunumu,
Ne olur lütfen. Hadi.
Hala konuşuyorsunuz be. Ulan size ben ekmek veriyorum. Ulan bu ev kimin ya?
ben torunumu sana muhtaç ettim ya.
Dede.
Benim babalığım yerin dibine batsın.
Tamam baba.
Ya ben bu evde herkese...
Dede iyi misin?
Sen var ya sen. Bütün bunlar senin yüzünden. Ahlaksız seni!
Hadi Zeynep'i içeri götür.
Dede.
Hadi.
Hayır hayır Zeynep Hanım. Tıpış tıpış hastaneye o kontrole gideceksin. Kendini ispatlayacaksın.
Kadir odaya götür Zeynep'i.
Yo yo öyle odaya falan gitmek yok. Öyle odalara saklanmak yok. Çık lan dışarı. Bak seni kimse elimden alamaz. Baban da alamaz, deden de alamaz.
Fevzi.
Bak beni çıldırtmayın. Buraya gelip dediğimi yapacaksın. Eğer başın dikse gel burada bunu ispatla. Beni çıldırtmayın tamam mı?
Cesedimi çiğnersin. Sen benim cesedimi çiğnersin. Biz senin kapında sığıntıysak kölen değiliz. Anlaşıldı mı? Biz senin ayağının altına serilmedik daha.
Babam.
Kimse benim kızıma, kimse benim torunuma.
De- dede. Dede ne oldu? Dede ne oldu? Açın kapıyı. Baba.
Baba.
Dede.
Baba.
Ya.
Baba.
İyi misin?
Baba. Babam. Türkan koş koş ilacını götür hadi. Türkan. Baba iyi misin? Arabanın anahtarını da getir hadi çabuk ol.
Dede. Baba. Aç kapıyı. Dede. Dede.
Kalk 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 kalk.
Dede. Ne oldu dede baba?
Hadi Kadir kaldır kaldır hadi. Gel baba gel. Kalk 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 kalk.
Aç kapıyı, aç kapıyı.
Kadir kalk. Kalk baba Kadir kaldırsana lan.
Koş.
Ulan Kadir hadi.
Fevzi.
Hadi gel. Hadi. Hadi baba gel.
Zeyno, Zeyno ben geleceğim Zeyno.
Gel. Ya Kadir hadi bırak şimdi gel.
Zeyno bekle geleceğim tamam Zeyno.
Dede ne oldu? Baba aç kapıyı.
Babam.
Çabuk çabuk getir çabuk.
Ya tamam bağırıp durma sağır değilim.
Hadi. Nasıl oldu? Baba. Baba iyi misin?
Ya ağlamayı bırak ver şu anahtarı. Geç şuraya.
Çekil çekil.
Geç.
Gel baba gel gel gel.
Araba bu tarafta bu. Hadi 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 araba burada.
Dede dede ne oldu dede baba? Hala! Açın kapıyı! Açın kapıyı!